Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün 8 Mart 2025 <clears throat> Şubat ayının 20'sinden bu yana yoğun bir bölgemizde kar yağışı vardı. 1 metreye yakın kar oldu. Arılarımıza en son o tarihten 3-4 gün önce 15 Mart'ta falan bir 15 Şubat'ta bir bakmıştım. Genel yumurta durumu iyiydi. Kapalı yavruları vardı ama sonrasında gelen 20 günlük bir soğuk havadan sonra arılarımızın durumunu, yavru durumunu, ana kontrolünü, stok durumunu şimdi kontrol edip sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Hep beraber ben de sizinle birlikte şimdi kovanlarımın durumunu merak ediyorum ve açıyoruz. İnşallah kovanımızda herhangi bir sıkıntı yoktur. Ön taraftan baktığım zaman arı giriş çıkışları bayağı bir var. Herhangi bir sıkıntı yok gibi ama tabii kovanımızı tamamen açmadan hiçbir şey belli olmaz. Şimdi kovanımızı genel bir açıp kontrollerini bir yapalım. Vermiş olduğumuz kondomlar yenmiş mi, yenmemiş mi, durumları ne? Genel bir kontrol amaçlı bakacağız arkadaşlar. Şimdi üstten baktığım zaman şu anda kondomlar yenmiş. Neredeyse bitmek üzere. Hatta şu bitmiş. Tamamen bitmiş arkadaşlar. Şimdi şu kovanıma bir bakacağım. Önce bir şimdi kovanımızı kontrole başlıyoruz arkadaşlar. Şuradan az daha bir duman sıkayım. Yani arılar kendileri de rahatsız olmasın, beni de rahatsız etmesinler. Bakalım durumları ne. Evet, bu kayık yemlikti arkadaşlar. Bunda herhangi bir şey yok. Şu en son çıtanın da yarısı arı dolu. Oradan görülebiliyor mu bilmiyorum da şimdi şöyle bir göstereyim. Yani şöyle en son çıtanın da yarısı arı dolu. Yani eğer şey isteseydi, çıta istese çıtam da vardı. Çıta verecektim ama şu anda çıtalık bir durum gözükmüyor. Çünkü muhtemelen bunun kapalı yavruları yok arkadaşlar. Çünkü 15-20 günlük bir soğuk havadan geldiği için, soğuk bir zamandan geçtiği için herhangi bir yavru, kapalı yavrusu olacağını zannetmiyorum ama polenleri taşınmaya başlamış. Şurada da görüldüğü gibi Şöyle göstereyim. Bayağı güzel balı var arkadaşlar. Bu stok çerçevesi zaten. Bunun da bu tarafı şu şekilde yarım çıta arı mevcut bunda. Benim arılarım çok propolis örüyor arkadaşlar. Acayip bir propolis şeyi var. Propolis yatkınlığı var. Çok müthiş derecede propolisli. Şöyle de çekeyim. Sizle birlikte ben de bakıyorum arkadaşlar. Hem ana arıyı görebilirsem ona bakayım. Hem de yavru atmış mı? Bu da ballı bir çerçeveydi. En son baktığımda. Evet, buralarda şu anda yavru gözükmüyor. Sadece bal durumu iyi bir şekilde gözüküyor arkadaşlar bunun da. Bu çıta. Diğer çıtalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bakmaya. Arılarımızı da fazla tahrik etmeden bakmaya çalışıyorum. Şöyle tek elle alayım. Tek elle alması. Mesela bu taraf komple boşaltılmış. Yavru atmaya müsait bir duruma getirmiş çıtayı. Şimdi yavru var mı yok mu onu bir kontrol edeyim. Muhtemelen bunda ya yavru var ya da birkaç gün içinde buna yavru atacaktır muhtemelen. Evet, bu komple boşaltılmış. Bunda bu tarafında yavru yok ama yani şey de yok. Günlük de yok. Ama çok yakında yavruya geçecek bir izlenimi var arkadaşlar. Bunu boşaltmış. Kendisine yavru sahasını açmış. Bakalım varsa bu çıtamızda vardır yavru diye tahmin ediyorum. Yani en azından günlük görebilme adına bu çıtadan umudum var ama biraz da gölgeye kalıyoruz. Göremiyorum ama vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü bu da çok evet, bunda günlükler var arkadaşlar. Hatta larva olmuş. Büyük büyük larvalar. Bunun bu tarafında komple günlük larva, yumurta, ana yumurta atmaya başlamış. Bu kovanımızda herhangi bir sıkıntı yok. Arı yaklaşık hani sıcaklar başlayalı 5-6 gün oldu. O sıcaklarla birlikte arı yumurtasını atmış arkadaşlar. Birinci çıtadan başlamış. Yani stoktan sonraki çıtadan başlamış ve günlüklerini atıyor.
Şu anda kapalı yavrusu olmadığı için ve yeni çıkacak yavrulara alan olsun diye bu kovanımıza çıta vermeye gerek yok arkadaşlar. Bu kovan yaklaşık bir hafta daha hatta 10-15 gün daha bu şeyle idare eder. Şu andaki çıta sayısı buna ideal. 2, 4, 5 çıta. 5 çıta neredeyse tam dolu bir şeyi var arkadaşlar. Premix'i de uyguluyorum. Şöyle çıtaların arasına gelecek şekilde. Ve baharın ilk beslemesini de hep beraber sizle beraber yaptım arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bu kovanımın kontrollerini yaptım. Ve bu kovanımı eski halinde kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi diğer kovanımıza geçelim. Şimdi sıra ikinci kovanımıza geldi arkadaşlar. Hadi açıp bakalım son durumu ne? Bu da stok durumu ne? Ana arı durumu ne? Yavru durumu ne? Ona bir kontrol edeceğim arkadaşlar şimdi. Bakalım bu arımızın son durumu ne olmuş? Şimdi şurada kayık tipi bir yemlik koymuştuk. Evet, arının çıta isteyip istemediği şu şekilde belli olabilir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi en son çıtada neredeyse çeyrek bu tarafında, en son tarafında çeyrek çıta arı var. Şurası ballıydı zaten. Şimdi balını ne kadar yemiş, stoğa ihtiyacı var mı? Bunların hepsini bir kontrol edelim hep beraber. Bu kış soğuk dönemlerinde yiyebilmeleri için Koymuş olduğumuz kekler arkadaşlar bunlar. Fondanlar ve kekler. Onların da çoğunu tüketmiş hayvan. Ama benim arılarımın stokları genel olarak iyiydi. Herhangi bir sıkıntıları yoktu arkadaşlar. Şöyle genel bir görmüş olduğunuz gibi şurada bal stokları da var. Stoğu iyi. Ya bu çerçevenin burası bu şekilde. Arka tarafı çeyrek. Yani bu kovana şey vermemize gerek yok arkadaşlar. Çıta vermemize gerek yok. Ama kovanımız havalandırma açmama rağmen tabi bu havalandırma kısımları da biraz polen ve mum parçalarıyla kapandığı için havalandırması tam olmamış. Onun için biraz nem ve hafiften küf yapmış arkadaşlar bazı bölgelerine. Bu kovanımı en kısa sürede değiştirmem lazım. Evet, şurada bu tarafında var mı bakayım. Evet, bu tarafında parça parça kapalı yavruları var arkadaşlar bu kovanın da. Yavrular çıkmış. Yavruların çıktığı yerlere de polen atmış. Gene yavru atmış ana arı. Kovanın bu tarafında da aynı şekilde. Bu tarafında da var. Evet, larvalar var, günlükler var. Arı. Bu arım diğerinden biraz daha kapalı yavruyu fazla yapmış zamanında. Onları en son attığı yavrular muhtemelen. Onları yavaş yavaş sökmüş ve yer yerde yavru atmış gözüküyor. Hava sıcaklığı şu anda 10, 12, 13 derece yer yer buluyor arkadaşlar. Bakalım şöyle. Çıtamızda ne var? Evet, çıtamızda da görmüş olduğunuz gibi güzel kapalı kapalı yavruları var. Bu tarafına bakalım. Bu tarafında da var. Ve bal durumu da gayet güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu tarafında bal var. Bu tarafında da yavrular var. Yavru atmasında bir sıkıntı yok. Bu anamız işini ve görevini yerine getiriyor. Bunda kapalılar var. Bu en kısa sürede çıta isteyecektir arkadaşlar haftaya. Muhtemelen sıcaklıklar böyle devam edecek. Böyle devam ettiği sürece bu kovanımız çıta isteyecek. Çünkü sondan bir öncekinde yarı çıkmış yarı çıkmamış yavrular vardı. Ortadakinde de kapalı yavrular bayağı bir mevcut. Şimdi sona yakın olana bakalım. Buraya da bal stoğu ve polen yapmış arkadaşlar. İç tarafına bakalım.
İç tarafında polen ve stoğunu yapmış. Yavruya hazırlanıyor arkadaşlar bu çıtamız. En iç çıtada da zaten komple bal ve polen var. Ama dediğim gibi bu çıtamız biraz küf yapmış. Şuradan görmüş olduğunuz gibi küf var. Bu küfü en kısa zamanda gidermemiz gerekiyor. Ya da kovanı değiştireceğiz arkadaşlar. Kovanı değiştirip bu küften kurtulmamız lazım. Bu da küf değilmiş. Yani biraz küfmüş ama geri kalanı da propolis yapmış hayvan. Yani küfü bile propolisle kapatmaya çalışan bir mübarek bir hayvan arkadaşlar. Yani o kadar temiz bir hayvan. İstemediği hiçbir şeyi, sevmediği, istemediği hiçbir şeyi kovanda istemiyor arkadaşlar. Evet, kendinin ulaşamadığı yerlerde nemlenme olmuş. Şimdi ben şöyle bir planlama yapıyorum zaten arkadaşlar. Kovanlarıma plastik taban alıp bunların tabanlarını komple plastik tabanla değiştirmeyi planlıyorum. O zaman havalandırma sorunu kovanlarda olmayacak ve arılar rahatlıkla kışlayacaklardır arkadaşlar. Şimdi bu kovan plastik taban olmadığı için bir noktasına kare şeklinde şey açtım ben. Delik açtım ama o delik de yeterli gelmiyor. Yeterli gelmeyince, kovan havalanmayınca bu sefer şeyde nem oluşuyor arkadaşlar. Kovan içi nem. Kovan içi nem de kovan için, arı için en tehlikeli şeydir. Çünkü nem de her zaman zararlı mikroorganizma, bakterilerin üreme ve çoğalma riski her zaman fazladır. Onun için bu nemi en kısa sürede bertaraf edilmesi gerekiyor. Bunu da ancak yedek kovanım yok. Yedek kovanım olsa hemen şimdi değiştirirdim ama yedek kovanım olmadığı için şimdilik bunu bu şekilde bırakmak zorundayım. Şurada yemeğe devam ettiği şu premiximizden de gene sıkalım. Yemeğe devam ettiği fondanları bırakıp bir tane de kızlarımıza güzel bir şerbet hazırladık. Koyu 2'ye 1 şerbet hazırladık. Bu 2'ye 1 şerbetle onlar da bir kendilerine gelsinler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu kovanımızın da bakımını bitirdik. Şimdi diğer kovanımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü ve son kovanıma geldi sıra. Şurada bir tane kızımız kalmış. Şunu diğer kovana atalım. Şimdi bu kovanımızı bir kontrol edip bunun da genel durumu ile ilgili bilgilerimizi paylaşalım arkadaşlar. Bunda da biraz nem vardı. O nemi alsın diye karton koymuştuk. Kartonlar zaten nemlenmiş. Bunları alalım arkadaşlar. Şu tarafı yine nemli kovanın. İnşallah bundan sonraki dönemlerde sıcaklık artacak. Sıcaklık artınca bu nem sorunu ortadan kalkacak arkadaşlar. Şimdi kovanımızın durumunu bir kontrol edelim. Bu kovanımızın bu Şubat'ta yağan yağmurlardan önce gelişimi çok iyiydi. 3 çıtadan 4 çıtaya yükseltmişti. Yani yandaki şeye, yemliğe dalak atmıştı arkadaşlar. Öyle olunca ben de buna çıta verdim. Sonradan da bir boş çıta daha vermiştim ama o boş çıta fazlalık geldi. Çünkü o dönem öyle gitmedi. Biz hep öyle gidecek sandık ve yanıldık. Fazlalık çıta verdik. O fazlalık çıtaya hiçbir şey yapmamış. Evet, görmüş olduğunuz gibi dalak duruyor. Buralara şey atmıştı. Bal stoğu yapmıştı. Bu bal stoklarını çekmiş arı arkadaşlar kendisi. Zaten bu bal stoğunu kendisine göre yapmıştı. Evet, şu çıtayı fazlalık vermiştim stoper olarak. Bu çıtaya artık gerek kalmadı. Çünkü arı ancak daha kendini yeni toparlama evresine geldi arkadaşlar. Bu arı 3 çıta bir arıydı. Sonra dalak atınca ben de bir çıta daha vermiştim. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi bunun da çeyrek kadar bu tarafa geçmiş. En son çıtaya kadar geçmiş. Yani bu çıtamızın da durumu iyi sayılır arkadaşlar, bu kovanımızın da. Ama işte dediğim gibi o soğuklar çok gelince arılarda bir duraksama oldu. Yoksa bu kovan sanıyorum ki çok yakında 5 çıtaya ulaşırdı. Görmüş olduğunuz gibi burada atmış olduğum çıtaya Polen falan atmışlar. Polen atınca karşı tarafına yavru atması kuvvetle muhtemel oluyor tabi. Çıtamız yarı kabarmıştı ve bu tarafını tamamen kabartmış. Bu tarafını da kabartmaya başlamış arkadaşlar ama nüfusu şu anda onu destekleyecek kadar çok olmadığı için çok da bir beklenti içine girmiyoruz. Sadece şu andaki nüfusunu, mevcudunu korusa bizim için yeterli olur arkadaşlar. Şimdi en son dış çıtanın yanındaki çıtaya bir bakalım. Yani arıları kontrol ederken normalde yavaş hareket etmemiz lazım ki arılar dağılmasın. Evet, burası komple günlüklü arkadaşlar. Ve en son stok çerçevesi gibi bir çerçeve bu. Çünkü bunda da şey var. Çok iyi miktarda bal var. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani önlü arkalı günlük yumurtayı atmış anamız. Ana muhtemelen buralardadır ama biraz kalabalık olduğu için fazla da kurcalamak istemiyorum. Havalar da tam randıman almadı. Arada soğuk soğuk esiyor. Onun için kovanı ve arıları fazla da üzmek istemiyorum. Dediğim gibi en birinci kovanım hariç şu ortadaki kovanımda ve bu kovanımda biraz nem sorunu var. Bu sorunu da inşallah polen tuzaklı, altı açık, plastik tabanlı kovan alıp bu sorunu ortadan kaldırmayı düşünüyorum. Bir öncekinde açık günlük yavrular vardı. Şimdi buna bakalım. Evet, bunda da kapalılar var. Kapalıların yanında günlükler var. Günlüklerin günlük, larvalı, yani açılan yerlere ana şu anda çoğalabilmek için elinden geleni yapıyor arkadaşlar. Hem larvalar var, hem kapalılar var. Bu arımız güzel döngüsüne girmiş. Ayağında polen taşıyan yavrularımız da mevcut. Yani bu arıma ben bir hafta sonra bakmaya geldiğimde iki kovanda muhtemelen kapalı aralarla iki ortadaki çıtada kapalı yavrular mevcut olacak. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü günlükleri atmış. Günlüklerde bayağı bir larva şeklinde de dönüşmüş olanlar da var. Bol miktarda. Bunların hepsi gelişecek, büyüyecek arkadaşlar. Şimdilik kovanlarımızda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bu kovanın 3,5, diğerleri de 4,5 çıta şu anda kıştan çıkmış hali. Öyle söyleyebiliriz arkadaşlar. 3,5'a, diğerleri de bu 3,5 çıta.
Diğer kovanlarımız da 5'er çıta halinde, 4'er buçuk çıta halinde kıştan çıkmış arkadaşlar. Şimdi buna da bu premiximizden çıta aralarına damlatıyoruz. Kullanmış olduğumuz malzemeleri kimseye tavsiye edecek bir kapasitem yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani bunu kullanıyorsunuz, bize de tavsiye eder misiniz diye soracak olursanız daha o mertebeye erişmedim. Yani tavsiye edebilecek bir bilgi ve becerim yok. Bu sene kullanmaya başladım. Duruma göre size de yine bilgi verebilirim. Şimdi bu da kovanımıza da şöyle hazırlamış olduğumuz güzel koyu şerbetimizden takdim edelim arkadaşlar. Böyle yapalım. Yanaştıralım. Evet. Buradan arılarımız çeksin arkadaşlar. Evet, kovanlarımızın genel durumu iyi. Şimdi bu kovanımızı böyle kapatalım. Arımız kıştan kayıpsız bir şekilde 3 arımızı da çıkartmayı başardık. Şimdi bundan sonraki iş kovanlarımızı destekleyerek, besleyerek arkadaşlar bu bahar döneminde çoğaltıp nektar dönemine kuvvetli bir kovanla girmeyi hedefliyoruz. Şimdilik bu kadar. Herkese güzel hobiler diliyorum.